One, two, three, four.
İyi günler sevgili takipçilerimiz. Aydın'dan Hız Sabitleme P S A nokta com olarak Teknik Oto Dizayn iki bin on altı model Hyundai Elantra aracımıza orijinal hız sabitleme uygulaması yaptık. Tuş de, direksiyondaki tuşların değişimiyle. Şu an gördüğünüz gibi test aşamasındayız. Set artı tuşumuza bir kere bastığımızda ikişer ikişer artıyor. Eksi tuşumuza yine bastığımızda iki iki azalıyor. Debriyaj ya da frene bastığımızda devre dışı kalır. Restle bir daha bastığımızda kalan hızımıza geri getirir. Aydın Söke'den gelen Uğur abimiz bizlere tercih ettiği için teşekkür ederiz. Abi aracında herhangi bir şey kesme biçme bir problem yaptık mı?
Hayır, herhangi bir problem yok. Ee, güzel gerçekten. Çok teşekkür ediyorum emeğinize. Çok sağ olun.
Bizleri takip etmeye devam edin.